İyi akşamlar sevgili dostlar. Sedef Kabaş TV'de bir canlı yayınımıza daha hoş geldiniz. Bugün önemli bir meseleyi gündemimize alıyoruz. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşı değerlendireceğiz. Konuğumuz CHP Eskişehir Milletvekili ve Meclis Dış İşleri Komisyonu üyesi Sayın Utku Çakırözer. Hoş geldiniz Utku Bey yayınımıza.
Barış Bey hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olun, çok teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin hem coğrafi olarak hem iç siyasi olarak sürekli bir tartışılacak konuları var. Bir tanesi de yanı başımızda yeni başlayan bir savaş oldu. Yaklaşık 14 gündür Ukrayna ve Rusya arasında bir savaş yaşanıyor. Tabii ki bunlar Türkiye'yi oldukça etkiliyor. Sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyayı etkiliyor neredeyse. Ki çok ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kaldı Rusya. Siz aynı zamanda demin bahsettiğim gibi Meclis Dış İlişkileri Komisyonu üyesisiniz. Siz Türkiye'nin genel siyasetini, dış siyasetini bu savaş özelinde nasıl değerlendiriyorsunuz ve savaşın arka planında hangi gerekçeleri görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz süreci?
Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Çok büyük bir trajedi yaşanıyor. Biz televizyon ekranlarından seyrediyoruz ama orada onların yerine kendimi koymaya çalıştığımda o insanların, yani ailesini götürmeye çalışan, işte o soğukta yağan işte füze saldırıları, tank, top atışları altında hem hayatını hem ailelerini korumaya çalışan o sivillerin yerine koyduğumda gerçekten feci bir manzara. Çok sayıda sivil hayatını kaybetmiş durumda. Çok sayıda sivil soğukla, açlıkla, yoksullukla biliyorsunuz karşı karşıya. Ve işte 2 milyonu buldu biliyorsunuz Ukrayna'dan kaçmak zorunda kalan komşu ülkelere insan sayısı.
Ne yazık ki.
O yüzden bir an önce bu savaşın bitmesini tabii en temel dileğimiz. Türkiye'nin politikaları dediğimizde Türkiye işte aslına bakarsanız hazırlıksız, öngörüsüz yakalandı bu krize. Nereden biliyoruz? Çünkü işte savaşın başladığı gün Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Afrika turunda ve nitekim o seyahatini yarıda kesmek zorunda kalıyor. Yani bu kadar öngörüsüz böyle bir şey. Bütün dünya beklerken günler öncesinden biliyorsunuz girdi, girecek, yani saklı gizli değil biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri, NATO.
Yani bunu zaten merak ediyoruz aslında. Hiç mi kimse takip etmiyor yurt dışındaki basını? Zaten bu, yani göstere göstere gelen bir savaş var.
Tabii göstere göstere gelen bir şey ama işte hani bir şey yazmış galiba bir meslek büyüğümüz mü diyelim, işte bir Sabah gazetesine yazan köşe yazarı hatırlarsanız, ya işte savaş çıktığını bilse gider mi? Putin'le her gün görüşüyor işte Cumhurbaşkanımız diye anımsıyorsanız öyle bir yazı yazdı. İşte böyle öngörü böyle bir şey işte yani.
Bu aynı zamanda bir istihbarat zaafı da olarak değerlendirilebilir.
Tabii ki istihbarat, öngörü.
Yani ülke olarak bizim istihbaratımız demek ki hiç yok demek.
Yani ya da dikkate almadılar yani hiç bunu böyle olacağını düşünmediler ama ne oldu bunun sonucunda? İşte orada insanlarımız hala 9-10 bin tane yurttaşımız, bu da resmi rakam, bence de belki daha fazla insan hala oradan tahliye bekliyor.
Tabii.
Bu çok, yani bugüne kadar bunları tahliye edememiş olmamız bence çok büyük bir hata, çok çok vahim bir hata. Yani bakmayın şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, nutuklar, hamaset, onlar önceden yapılacaktı. Türk Hava Yolları düşünün, insanlar canlı yayında bağlanıp ne diyorlar? Ya biz gitmek istiyoruz, biz gitmek istiyoruz diyorlar. Ama Türk Hava Yolları bizden 5.000 lira, 6.000 lira fiyatla uçak bileti satmaya çalışıyor diyorlar. Şimdi böyle mi tahliye edilir? İnsanınızı böyle mi tahliye edersiniz kriz yerinden? 13 tane makam uçağınız var. 13 tane. Bir tanesi biliyorsunuz dev uçak, Katar'ın hediye ettiği.
Evet.
Siz savaş çıkmadan günler bangır bangır herkes bağırıyor girdi girecek diye. Niye göndermiyorsunuz uçaklarınızı? Niye tahliye etmiyorsunuz oradaki insanları? Sadece Türk Hava Yolları'nın eline bırakıyorsunuz, vicdanına bırakıyorsunuz. O da 79-80 neyse o ucuz biletleri 3-4 tane satıyor. Ondan sonra 300, 400, 500, 600 euroya bilet satıyorlar. Bunu engellemek devletin sorumluluğudur.
Ne yazık ki.
Bunu yapmıyorsunuz. Ondan sonra işte insanlarımız çıkmadı. Niye çıkmadı? Çünkü pahalı bileti nasıl alsın o öğrenciler? Nasıl alsın? Binlerce öğrenci var orada. Yani bir taraftan işte dediğim gibi bu öngörüsüzlük. Bir taraftan şunu da kabul etmekte zorlanıyorum ben. Mesela burada bir ülke, Rusya ve onun lideri Putin, egemen bir ülkeye diyor ki ben senin egemenliğini tanımıyorum. Ukrayna diye bir ülkenin olduğunu, varlığını ben kabul etmiyorum diyor ve tankıyla, füzesiyle, topuyla, askeriyle giriyor. Şimdi böyle bir noktada bizim ülkeyi yöneten siyasi parti lideri, AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı, yani Türkiye'nin başındaki isim diyor ki ne ondan vazgeçebilirim ne ondan vazgeçebilirim. Tabii ki vazgeçmeyiz ama yani bu bir iki terazinin eşit kefesi değil ki. Yani biri resmen yani mütecaviz, yani bir ülkenin egemenliğini yok ediyor. İşte burası benim diyor, burası benim, sen yoksun zaten, böyle bir tarihte böyle bir ülke yoktu diyor. Öbürü de gördüğünüz gibi yani büyük bir trajedi yaşayan bir halk. Şimdi tabii ki iyi ilişkileriniz olabilir ama bir de yani tanımı doğru yapmak ve buna göre tavır koymak lazım. Bence buradaki işte denge politikası, tarafsızlık vesaire gibi şeyler bence biraz yani tamam hani denge politikası, Türkiye'nin çıkarlarını koruyalım ama Türkiye'nin çıkarlarını tabii koruyalım ama işi doğru tasvir etmek lazım, doğru tanımını yapmak lazım. Burada da bence hatalı davranıldı diye düşünüyorum. Ne deniyor? Mesela NATO bir şey yapmıyor, Avrupa Birliği bir şey yapmıyor. NATO dediğiniz kendinizsiniz. NATO'nun üyesiyiz biz. Bir şey yapmıyorsa yaptıracaksınız. Ama ne yaptıracaksınız? Asker mi göndereceksiniz oraya? Bir taraftan. Bir taraftan NATO bir şey yapmıyor diyorsunuz. Bir taraftan Avrupa Konseyi'nde oylama yapılıyor. Rusya'nın lehinde yani en azından aleyhindeki karara çekimser kalıyoruz. Yani bir nevi hani Rusya'nın karşısında oy kullanmamış oluyorsunuz.
Çekimser kalıyor.
Hani etkili önlem istiyordunuz? Anlatabiliyor muyum? Neresinden baksanız elinizde kalan çelişkili, tutarsız, öngörüsüz politikalar. Yani yurttaşlarımız hala tahliye edilebilmiş değil. Bakın, daha bugün 13. gün oldu. Yeni yeni gemicileri kurtarabiliyorlar vesaire. Bakın bunları bir de başarı diye takdim etmek de ayrıca bir şey olsa gerek. Yani sanat. Yani neresi başarı?
Zaten her ülke neredeyse vatandaşlarını çoktan zaten daha savaş başlamadan önce tahliyelerini sağladı.
Çoktan tabii, tabii ki. Bakın bütün ülkeler vatandaşlarına Ukrayna'dan çıkın derken bizimkiler yani Yani lütuf şeyinde ya işte ülkenin neresinde doğu sınırında olanlar dikkat etsinler gibi bir uyarı. Böyle mi olur? Vatandaşınızı uyaracaksınız, ciddi ciddi diyeceksiniz ki ya orası tehlikeli, çık oradan. Sana uçak gönderdim, bin ona git. Bunlar yapılmadı. İki uçağımız orada hala getiremedik biliyorsunuz. Kiev'de kaldı bildiğim kadarıyla. Yani böyle bir şimdi bakıyoruz arabuluculuk vesaire. Başından beri bir arabuluculuk peşinde Türkiye. İşte yarın ya da öbür gün bakanlar bir araya gelecek. Tabii ki şunu istiyorum. Gerçekten ateşkes sağlansın. Gerçekten bu trajedi, bu inanın acılar bitsin. Hani bu olacaksa, Türkiye'de olacaksa tabii ki seviniriz. Ama işte burada Rusya'nın takındığı tavra dikkat etmek lazım. Rusya uzun süre biliyorsunuz Ankara'ya dönmedi bile. Yani Erdoğan gitti Ukrayna'ya döndü. Putin'in ne zaman geleceği belli değildi. Tamam, günler sonra telefonla görüşüldü. O da ne zaman işgal başladı, belli noktaları elde etti Rusya ve dünyaya bunu anlatma ihtiyacı duyduğunda PR çalışması yaparken işte İsrail Başbakanı'nı kabul etti. 3 saat görüştüler. Fransız Cumhurbaşkanı'yla 3-4 kez görüştüler. İşte saatlerce telefonda bir daha görüştüler. O gün Erdoğan'la da görüştü. Ama arabuluculuk Rusya ile Ukrayna arasında, yani mesele Rusya ile Ukrayna arasında değil, mesele Rusya ile ABD arasında, mesele Rusya ile NATO arasında. Ve bunlar zaten direkt de görüşebiliyorlar.
Kesinlikle.
O yüzden her konuda ya biz arabulucu, biz çözeriz. Hayır, biz ulusal çıkarımızı koruyalım burada. Yani çok sıkıntı bekliyor bizi bu yaptırımlar nedeniyle, ekonomik yaptırımlar vesaire. Şimdi biz tarafı olmayacağız dedik yaptırımların. Tamam olmayacağız ama bunları bizi etkilemeyecek anlamı taşımıyor. Eninde sonunda insanlar bize diyecek ya, yani herkes yaptırım uyguluyor, siz ne yapacaksınız diye geleceklerdir. Hep böyle bir şeyde yani bizi korunaklı pozisyona tutmayacak dünya. Bir taraftan duyuyoruz mesela köşe yazarları yazıyor, okumuşsunuzdur. Rusya ile işte ticareti Türk lirası üzerinden ticaret yapalım. Şimdi dünya ambargo uyguluyor. SWIFT sisteminden çıkarıyor. Siz diyorsunuz ki Rusya'ya gel biz seninle ticaret yapalım TL üzerinden, işte Rus şey üzerinden.
Ruble üzerinden.
Şimdi bu yani yaptırımlara katılmamak başka ama yaptırımlar altındaki bir ülkeyle gel biz seninle ticaret yapalım deyip bundan avantaj sağlamayı düşünmek başka bir şey. Biz bunun bir örneğini yaşadık Barış Bey. Nerede yaşadık? İran ambargosunda yaşadık. Amerika'nın İran'a uyguladığı ambargo sırasında Türkiye dedi ki ben buna uymuyorum, ben İran'la ticaret yapacağım. Neydi hatırlayın. İşte petrol karşılığı altın, işte bilmem ne vesaire. Ne çıktı oradan? Rıza Zarrab çıktı. Rüşvetçiler çıktı.
Halkbank davası çıktı.
Halkbank çıktı. Her türlü yolsuzluk çıktı. Şimdi biliyorsunuz aman Halkbank'a ceza gelmesin diye yalvar yakarlar Amerika yönetiminde. Yani Trump döneminde bütün şeylere bakıldığında tüm görüşmelerde Halkbank meselesi var bizden giden talep. O yüzden yeni bir Zarrab vakası, yeni bir Halkbank vakası, yeni bir İran Gate gibi bir işte Rusya Gate olmasın istiyorsak eğer biz böyle bir, yani tabii ki ulusal çıkarımız önemli ama bu dünya ambargo uygularken gidip yani gel ben seninle benim paramla ticaret yap demeni ben ahlaki de bulmuyorum açıkçası. Onu da söyleyeyim. Yani kendi şeyimizi koruyalım. Nedir? Uçaklarımız gelsin, gemilerimiz gelsin. Yani o Rusya bize onu uygulamasın.
Hava sahasını işte kullanılacaksa kullanılsın ama bunun da sınırları var. Yani bu da yine ambargoyu tamamen yani şeyin ötesine geçecek bir şekilde, yani ambargonun delinmesine yol açacak şekilde kullanılmasın. Yani meşru uçaklar için kullanılsın ama oligarkların uçakları bilmem nesi Türk hava sahasını kullansın, Türk limanlarını kullansın. Böyle yaparsanız dünyanın tepkisini toplarız biz. İtibarımız zaten biliyorsunuz yerlerde daha da kötü olur. O yüzden ben buraların biraz sıkıntılar yaratabileceğini düşünüyorum. Yani fırsatçılık,
Zaten biliyorsunuz kara parayla mücadele konusunda da dünya listelerinde gri listeye çıkartılmış.
evet, zaten gri listedeyiz. Gri listedeyiz. Bir yandan çıkalım diyorsunuz, bir yandan ambargo altındaki bir ülkeye siz her şeyi yapıyorsunuz. Yani şunu diyebilirsiniz: AB ambargosunu tanımam, Amerikan ambargosunu tanımam, tamam. Ama bir taraftan da bir Ukrayna'yı işgal etmiş bir Rusya var. Şimdi siz hal böyleyken hiçbir şey olmamış gibi, yani business as usual, işler eskisi gibi gitsin. Böyle olmaz. Yani bir tepki göstermeniz lazım. Yani bu denge politikası böyle tabii ki Türkiye'nin çıkarları zarar görmesin. Ama dünya ile de biz zıtlaşmamamız lazım. Yani böyle bir herkes Rusya'nın karşısına dikilmişken ve bu yaptırımlar sayesinde savaş bitsin diye uğraşırken biz yani Rusya'yı rahatlatan, elini rahatlatan bir ülke olmamız doğru olmaz. Tabii ki Rusya önemlidir. Önemli ilişkilerimiz var. Ukrayna önemlidir. Önemli ilişkilerimiz var. Ama bir de ortada bir savaş varsa, bu savaşın bir hani bir de haksız tarafı varsa, yani egemenliği, uluslararası hukuk işgal eden, o zaman ona karşı bir duruş da sergilenmesi gerekiyor doğrusunu söylemek gerekirse.
Batı'nın yaptırımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani ben mesela şimdi hep tarih kitaplarında okuyoruz ya da geçmiş yakın tarihle ilgili değerlendirmeler yaptığımızda bugün çok kapsamlı bir, çok boyutlu, çok taraflı bir ambargo yaptırım görüyoruz. Yani gerçekten bazen düşündüğümüz zaman korkunç <clears throat> boyutlara varan bir şeyden bahsediyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani geçmiş tecrübelerinize dayanarak, tarihsel bilgilerinize dayanarak.
Tabii öncelikle Batı dediğimiz NATO, AB ya da diğer işte örgütler, BM bir karar alamıyor Rusya Güvenlik Konseyi üyesi olduğu için ama bu bahsettiğimiz şey örgütler Rusya'yı okumakta geciktiler, hatalı davrandılar. Yani Putin'in niyetini, hedefini okumakta bence yani şey davrandılar ve Ukrayna'yı yalnız bıraktılar. Önce bunu söyleyeyim. Sonrasında da askeri olarak bu konuya müdahale olmayacaklarını da ortaya koydular başından itibaren. Hala biliyorsunuz Ukrayna Devlet Başkanı zorluyor. NATO gelsin, hava sahası kapansın vesaire, uçak verilsin, silah verilsin.
Evet.
Ama NATO öyle kolektif olarak işin içine girmiyor. Ülkeler belki silah temin ediyorlar ama kimse hadi biz de girelim savaşa demiyor. Ekonomik yaptırımlarla Rusya'yı biraz daha işte geri adım atmaya, cezalandırmaya çalışıyorlar. Burada bir ölçüde başarılı oldukları söylenebilir. Yani daha önce örneği görülmedik ağırlıkta ekonomik yaptırımlar söz konusu. Burada da tabii benim şunu söylemem gerekir. Yaptırımlar eninde sonunda halkları vuruyor. Yani Rus halkı etkilenecek. Yani enflasyondan, oradaki döviz artışından, oradaki işte Yatırımların, uluslararası şirketlerin çıkmasından vesaireden Rus halkı etkilenecek. İşte hava sahası kapanıyor, Ruslar seyahat edemiyorlar ya da dünyadan Rusya'ya gidecek olanlar gidemiyor. Tabii yaptırımların böyle bir yanı da var ama çok ağır, işte oligarklara yönelik, Putin'in destekçilerine yönelik çok büyük yaptırımlar var. Bence bu kadarını tahmin etmiş miydi Putin derseniz, bence bu kadarını beklemiyor diye düşünüyorum. O yüzden
Yani YouTube'dan neredeyse hani YouTube hizmetlerinden kargo hizmetlerine kadar her şeyi durdurmuş durumdalar yani.
her şeyi durdurmuş durumdalar. Rus halkı da bunu görüyor bence. Ama Putin üzerinde ne kadar etkisi olur bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bence epey Rusya'yı etkiliyor. Yani ekonomisini etkiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta yani şey örneği mesela güzel, yani futbol takımlarını bile bütün uluslararası müsabakalardan men ettiler. Hatta Spartak Moskova'nın başkanı bir açıklama yaptı.
Evet, oradaki
Ya biz futbol oynuyoruz. Bizde ne alakası var? Bizi niye atıyorsunuz diye, ama o kadar büyük bir ambargo uygulanıyor ki yani hiç şey yok.
tabii işte orada da tabii şuna dikkat etmek lazım. Yani mesela şunu siz de görmüşsünüz. Geçmişte Sputnik'te çalışmış gazeteciler ya da şu anda çalışan gazeteciler Türkiye'de mesela.
Evet.
Şimdi bunlara Twitter şey koymuş. İşte Rus devlet bilmem.
O da çok ayrımcı bir davranış.
Şimdi bunu kabul etmiyorum. Bu damgalamak, fişlemek, bakın bu kabul etmiyorum. Onu söyleyeyim. İkinci olarak işte Rus bestecinin konseri iptal ediliyor. İşte görevinden alınıyor falan. Şimdi Putin'le yani Rus halkını karıştırmamak lazım. Ya da Rus sporcuya, Rus takıma ceza vermek. Bunlar doğru değil bence. Yani yapılacak bir yaptırım varsa Putin'e yapılması lazım. Ama Rus halkını etkileyen yaptırımların ben hani doğrusu özellikle de böyle bireysel insanların temel haklarına yönelik yaptırımları da doğru bulmuyorum. Ve belki de tersi sonuçlar da doğurabilir. Yani hani Batı'nın arzu ettiğinin ötesinde. Ama Putin yönetimini, oligarklarını, işte onun o kendi oluşturduğu yapıya yönelik yaptırımların etkisi olacağını düşünüyorum. Ekonomik yaptırımların da etkisi olacağını düşünüyorum.
Mutlaka. Yani gerçekten dediğimiz gibi yani çok boyutlu bir yaptırımlardan söz ediyoruz. Siz geçtiğimiz günlerde bir de Paris Güvenlik Konferansı'na katıldınız. Burada hatta Rum ve Yunan milletvekillerinin Türkiye'ye yönelik işte Kıbrıs'la Rus müdahalesini benzeştiren ifadeleri olmuştu. Bununla ilgili de aslında birkaç yazı da gördüm. Hani Türkiye'nin işte Kıbrıs'a müdahalesiyle Rusya'nın müdahalesini ya da Rusya'nın işgalini denk göstermeye çalışan bazı kalemler de var. Siz orada protesto ettiniz bu durumu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii şöyle, bu hepimizin dikkat etmesi gereken bir konu. Anlaşılıyor ki Yunanistan, özellikle de Güney Kıbrıs Rum kesimi Ukrayna işini bırakmış, tamamen kafayı, zaten onlar hep öyleydi, Türkiye'ye takmış, Kıbrıs meselesine takmış. Yani Paris'te işte AB'nin bir toplantısı, Fransa'nın davetiyle ve 3 gözlemci, 3 ya da 4 gözlemci ülkenin parlamenterleri de var.
Avrupa Birliği parlamenterleri, işte biz de oradaydık. Yani hepimiz Ukrayna'yı konuşuyoruz. Nasıl çözülsün? Temenniler, tavsiyeler, görüşler. Güney Kıbrıs Rum kesimi temsilcisi kalktı. Dedi ki işte Türkler de aynısını bize yaptı. İşte 50 yıl önce Kıbrıs'ta işte onlar da bizi işgal etti. İşte onlara da yaptırım uygulansın. Dünya onlara da baksın vesaire. Doğal olarak ondan sonra Yunanistan da ona destek verdi ilginç bir şekilde. Yani hani aslında bütün konularda Yunanistan Avrupa Birliği içinde hep destek oluyor ama bir taraftan Türkiye ile barışmaya çalıştıkları için ilginç bir şekilde diyorum. Yani Yunan Başbakanı işte İstanbul'a gelecek mesela. Ama bakıyorsunuz öyle uluslararası ortamlarda yine Türkiye aleyhine çalışmaktan geri durmuyorlar. <clears throat> Bu tabii şeyde böyle olunca biz tabii 4 milletvekiliydik. 2 AK Partili, 2 Cumhuriyet Halk Partili. Hepimiz tepki gösterdik bunun doğru olmadığına ilişkin. Ama buna ben dikkat çekmek istiyorum. Çünkü neden? Çünkü <clears throat> demek ki bundan sonra başka platformlarda da bu önümüze gelebilir. Ve Avrupa Birliği'ne de şunu anlatmak lazım ki bölünmüş bir Kıbrıs'ı sorun çözülmeden aldığınızda işte başınıza bu gelir. Yani Ukrayna konuşulurken getirirler Kıbrıs'ı yine önünüze sokarlar. Ve şunu da görüyoruz ki Güney Kıbrıs Rum kesimi, Yunanistan her fırsatta Türkiye'nin üzerine gidecek malzemeleri kullanmak arayışında, bu konuda dikkatli olmak lazım. Gerekli yanıtı verdik ama bundan sonra da gelebilir, gelmeyecek anlamına gelmiyor.
Ki zaten bu bir nevi geleceğin de göstergesi. Yani olası bir önümüzdeki süreçte benzeştirip belki benzer kararları Türkiye'ye uygulanması noktasında da, yani Rusya'ya yapılan bazı uygulamaların Türkiye'ye yapılması konusunda da ısrarcı olabilirler. Umarım dış ilişkileri bunları dikkatli şekilde takip ediyordur. Son konu olarak Montreux'e aslında biraz değinmek istiyoruz. Biliyorsunuz Montreux ile ilgili emekli amirallerin bir bildirisi olmuştu. 103 amiralin. Önce gözaltına alındılar. Bir haftaya yakın süreleri tutuldu. Ayaklarına elektronik kelepçeler takıldı. Ne darbecilikleri kaldı ne FETÖ'cülükleri kaldı. Ve söyledikleri tek şey aslında hani Montreux'e sahip çıkılması gerekiyor. Montreux'u tartışmaya açmayın ki bunları öngörerek şey yapmışlardı ama tabii iktidar hemen bir darbeci şeyine girerek bu emekli amiralleri yargılama şeyine girdi. Bugün aslında Montreux'un değerini çok daha iyi anlıyoruz ama iktidar sizce gerçekten samimi bir şekilde Montreux'un değerini bugün anlayabilmiş mi?
Şöyle bence anladılar mı bilemiyorum. Tabii açıklamalarına baktığınızda anlamış gözüküyorlar. Ya işte Montreux, işte bizim haklarımız Montreux'den geliyor. Montreux'u koruruz, Montreux'e uyarız, uygulanmasını isteriz vesaire.
Ama daha bundan birkaç ay önceki açıklamalarına baktığınızda ya işte buradan ne kazanmışız, ne kaybetmişiz, işte zaten çok da para getirmiyor. Kanal İstanbul'u yaptığımızda evet.
Boğazların egemenliğini kaybettik bu anlaşmayla falan gibisinden de hala şeyler var.
Evet, yani maalesef tam da böyle dışarıdan bakanların şu Montreux'u bir tartıştırsak dediği şekilde açıklamalar duyduk biliyorsunuz. Bir gecede çıkılabilir, ne var bunda diyenleri de duyduk. Ama şimdi aynı isimlerden Montreux işte Montreux bizim işte için önemlidir, işte harfiyen uygularız vesaire duymak önemli. Hatta Atatürk'e yapılan vurguları duymak önemli ama yetmez.
Evet.
Samimiyeti göstermek lazım bu kişilerin, yani iktidar kesiminde olanların geçmişte sadece Montreux değil biliyorsunuz, Lozan'ı da işte Atatürk'e bazen olmasa bile Atatürk'ün silah arkadaşlarına dil uzatmalar, onlar üzerinden Atatürk'e işte bir şekilde kötülemeler filan. Bunları yapanların samimiyetini göstermesi için gerçek anlamda şuna ihtiyaç var. Bu 104 emekli amiral biliyorsunuz, Montreux diplomatik bir zaferdir. Sakın tartıştırmayalım, aynen koruyalım dedikleri için dediğiniz gibi gözaltına alındılar, tutuklandılar, her türlü hakarete uğradılar, haksızlığa uğradılar, lojmandan atıldılar. Biliyorsunuz haklarında her şey yapıldı. Hakları alındı ellerinden. Şimdi bu hakların iadesi lazım. Bir, özür dilenmesi lazım iki kendilerinden. Üç, yargılamanın derhal düşmesi lazım. Derhal. Yani ne söylediklerinde ne var bunların? Hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi bugün söyleyenlerden yani ne bir fazla bir eksiği var mı? Aynı şeyi söylüyorlar. Hatta bugün söyleyenler daha da abartıyorlar bazen. Montreux ne kadar iyiymiş vesaire diye. O yüzden bu önemli. Bir, yani bu emekli amirallerle mutlaka ama mutlaka onların hakkının, hukukunun iade edilmesi, onurunun iade edilmesi gerekir. Özür dilenmesi gerekir, davanın derhal düşmesi gerekir. Yetmez yine ne lazım? Kanal İstanbul meselesinin ne kadar büyük tehlike olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Eğer şu anda Kanal İstanbul olsaydı Montreux Anlaşması'nı kimse tanımayacaktı. İsteyen getirip savaş gemisini ben buradan geçiriyorum dediğinde de siz elimizde anlaşma vardı deme şansınız olmayacaktı. O yüzden bu Kanal İstanbul ihanetinden artık vazgeçilmesi lazım. Bunu da buraya mutlak surette altını çizerek söylüyorum. Bunun hem Montreux'u sulandırması anlamında Türkiye Cumhuriyeti'ne çok büyük bir zararı var ama onun ötesinde kaynaklarımızın, yani başka yerlere aktaracağımız kaynakların ziyan olması bağlamında, yine işte güzel İstanbul'umuzun mahvolması, çevre şehircilik anlamında altyapı, havasının, suyunun, yeşilinin hepsinin yok olması anlamında zararları saymakla bitmez. Umarım yani bu hani bir musibet bin nasihatten iyidir derler ya, bu savaş hali umarım bu hayalperestlere, macera peşinde koşanlara gerçekleri gösterir ve Montreux gerçek anlamda hem korunur hem de onun ötesindeki anlamıyla da Kanal İstanbul gibi bir işte ihanetten vazgeçilir.
Nasihatten iyidir.
Evet, bizim de beklentimiz bu yönde. Çünkü gerçekten Kanal İstanbul hem bir yıkım, ekolojik yıkım getireceği gibi hem de ciddi anlamda Türkiye'nin başına dert açabilecek, milli güvenlik sorunları yaratabilecek bir proje. Ki zaten bunu yani çok kısa zamanda görebiliyoruz. Ne yazık ki iktidarın öngörüleri o kadar kısa süreli ki yani hemen tam tersini gerçekten görüyor hepsi. Herkes, vatandaş da görüyor. Ki benim hani şey olarak gördüğüm özellikle AKP iktidarı döneminde dış politikanın tamamen iç politik malzeme haline getirilmesi herhalde Türkiye'nin yaşadığı en büyük kayıptır. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yani her dış politika konusu iç politika ile ilgili bir malzeme haline getiriliyor ve aslında bunlar bütün siyasi partilerin ortak mutabakatıyla yapılan, şimdiye kadar geçmişte hep öyle dış politika hep ayrı tutulmuştur.
%100. Tabii son söz. Tabii. Tabii.
Ama bu dönemde ne yazık ki her şey iç politik malzeme haline getiriliyor.
Tamamen altına imza atıyorum sözünüzün. Uzun uzun tartışabiliriz bunu zaman hani başka bir programda. Şimdi hem şarjımın da bittiğini görüyorum bilgisayarın kesilmemesi için.
Tabii tabii kesinlikle. Hı hı.
Ama en büyük hatası AKP iktidarının dış politikayı iç politikada malzeme olarak kullanması maalesef. Mesela Suriye fiyaskosu bu nedenle. Aynı şekilde işte bölgemizdeki birçok konuda işte Mısır meselesi, işte bu tabii ama yani Avrupa'ya işte Avrupa ile ilişkilerin kötüleşmesi vesaire.
Amerika ile yaşanan gerginlikler, Biden, Johnson şeyleri.
Tabii ki Avrupa'nın günahı çok. Tabii ki Amerika'nın günahı çok. Ama burada iç politikada kullanma hevesi yüzünden bu ilişkilerin kötüleşmesinde bu iktidarın da payı büyük. O yüzden ayrıca Dışişleri Bakanlığı'nın dış politika yapma sürecinden tamamen soyutlanmış olması da kabul edilemez. Yetişmiş hariciyecilerimizin hepsi şu anda evlerinde görev beklerken bütün merkezi işte başkentlere eski AKP vekilleri, eski saray bürokratlarının gönderilmesi kabul edilemez. Emekliler Kulübü'ne döndü Dışişleri'nin, yani devletin onuru sayılan büyükelçilikler, Emekliler, AKP Emekliler Kulübü. Milletvekili bitiyor, ondan sonra büyükelçi yapılıyor. Böyle bir şey olmaz.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Ne yazık ki.
Monşerler, monşerler diye diye hariciyede ne yazık ki isim bırakmadılar.
Kendileri Emekliler Kulübü yaptılar, evet, monşerler diye diye. Ama bu hataları, yani umutsuzluğa yer yok. Millet iktidarı devraldığında, demokratik yöntemlerle iktidarı devraldığında bunların hepsi çözülecek ve Atatürk'ün bize gösterdiği yurtta sulh, cihanda sulh yönünde ilerleyeceğiz.